Merhaba gençler. Yöne göre türev konusuna ait soruları çözmeye devam ediyoruz. Bir örnek soru daha çözeceğiz şimdi bu derste. Bu sefer yine teorem kullanarak çözeceğiz bu soruyu. Zaten tanımdan çözsek de aynı şey çıkacağını göreceksiniz ama biz teorem kullanarak çözeceğiz. Şimdi teorem kullanırken nasıl yapıyorduk? Onu bir hatırlayalım önce. Formülümüz neydi? Bu şekildeydi formülümüz. F'in x'e göre türevini alıp v1 nokta yerine yazacaktık. F y'ye göre türevini alıp v2 ile çarpıp nokta yerine yazacaktık. F'in z'ye göre türevini alıp v3 ile çarpıp nokta yerine yazacaktık. Çok kolay. Bu soru için de hadi bu şekilde yapalım bakalım. Şimdi önce formülümüzü bir yazalım. Yöne göre türev diyelim. Eşitti. Neye bu eşitti arkadaşlar? R eşittir 1'den n'e. VI'lerin sonra kısmi türevleri alacaktık. P noktasını uygulayacaktık. Açılımı da şöyle yazmıştık bunun açılımını da. İşte V1 çarpı F'in x'e göre kısmi türevi P artı V2 F'in y'ye göre kısmi türevi sonra P noktası artı V3 F'in z'ye göre kısmi türevi P demiştik. Şimdi bunları yerine yazacağız. Zaten burada V belli, V1, V2, V3 belli. P burada var, P1, P2, P3 burada belli. X, Y, Z belli. Hepsini yerine yazacağız şimdi. Yapalım. Şimdi X'in Y, V1 neydi burada? V1 3. Şöyle yazdık. 3 çarpı sonra fonksiyonun X'e göre türevini alacağız. X'e göre kısmi türevi bunun 2y. Bunu yapıp sonra P'yi uygulayacağız. Artı V2. V2 dediğim şey 2 burada. 2 çarpı fonksiyonun y'ye göre kısmi türevi ne olur burada? 2x olur. Şurada 2x geldi. Şuradan da 2y geldi. Artı 2y. Artı V3 0 yazmamıza gerek yok herhalde. Burayı zaten 0 çıkacak. Z'ye göre türev almayla falan uğraşmayalım şimdi. Tamam. Şimdi bizim x'imiz eksi 4, y'miz 1, z'miz de 3. Gelip bunları da şimdi yerine yazacağız. 3 çarpı 2'ye 6y. Y dediğimiz 1'di. 6 kere 1 6 artı 2 çarpı 2x artı 2y demişiz. X yerine eksi 4 yazacağız. Y yerine 1 yazacağız. Eksi 8 artı 2 eksi 6 yaptı. Değil mi? 2 çarpı eksi 6 eksi 12. 6 eksi 12'den sonucumuz eksi 6 çıktı. Reel sayı çıktı. Evet, doğru yaptık demek ki. Yöne göre türev sorusunu gençler. Bu da teoremden yaptığımız bir örnek soru oldu.
Ben tekrar söylüyorum. Bir önceki ders söylemiştim. Bu yöntemi tercih ediyorum. Neye göre? Tanımdan yaptığımız o P1 artı TV1 yöntemine göre. Eğer hocanız illaki o tanımdan yapın demez ise bence bu yöntem çok daha basit bir yöntem gibi geliyor bana. Daha kolay geliyor. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir şey varsa, olursa eğer lütfen bana yazın. Ben de cevaplamaya çalışayım. Kanala abone olmayı tekrar unutmayın diye hatırlatıyorum. Görüşmek üzere.